Hatay'da etkili olan sağanak nedeniyle Asi Nehri'nin taşması sonucu merkez ilçe Antakya ile Reyhanlı ve Kırıkhan sınırlarındaki Amik Ovası'nda halen yaklaşık 225 bin dekar arazi su altında bulunuyor. Kentte Ocak ayından itibaren etkisini gösteren yağışların ardından Asi Nehri'nin ve bu nehre su taşıyan derelerin taşması, drenaj kanallarının da dolması nedeniyle 2 aydan bu yana Amik Ovası'ndaki binlerce dönümlük tarım arazisi sular altında bulunuyor. Yıl içerisinde çok sayıda tarımsal ürünün yetiştiriciliğinin yapıldığı ve ülkedeki ihtiyacın büyük bölümünün karşılandığı ovanın hala sel suları altında olması ise hem kentteki üreticileri hem de bu sektörde çalışanları endişelendiriyor. Antakya Ziraat Odası Başkanı Abdulhay Denizli, mevsim itibariyle büyük bölümünde buğday ekili olan Amik Ovası'nın şu an adeta bir göl görünümünde olduğunu belirtti. Denizli, yağışlarla buğday, mısır, pamuk gibi ürünlerin yetiştiriciliğinde önemli paya sahip ovada bu yıl taşkın nedeniyle ekili arazilerinin yaklaşık %70'inin sular altında kaldığını kaydetti. Aşırı yağışların ardından Amik Ovası'nda bulunan ve Asi Nehri'ne su tahliye eden drenaj kanallarını doldurduğunu ifade eden Denizli, bölgede Devlet Su İşleri ile Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü ekiplerinin çalışmalarını sürdürdüğünü, drenaj kanallarının iş makineleriyle temizlenmeye çalışıldığını kaydetti.